Server yazılımını kablosuz ağ üzerinden tüm A G V'leri, tüm, tüm otomatik yönlendirme araçları kontrol edecek şekilde kuruyoruz. Burada görevi son kullanıcı veriyor. Ee, isteyen istediği şekilde işte R F I D kartlarla verilebiliyor ya da yazılım üzerinden direkt verilebiliyor görevler. Robot kollarla çalışan otomatik yönlendirme araçlarımız var. Dronlarla çalışan otomatik yönlendirme araçlarımız var. Konveyör bantlarla çalışanlar var. Yani müşterinin isteğine göre, ihtiyacına göre üzerinde sadece sensörün olduğu robot, otomatik yönlendirme araçlarımız var. Adapte edebiliyoruz ve onların ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Sadece yazılım üzerinden bir noktadan bir noktaya taşımacılığı tamamen otomatik yönlendirmeli araçlarla yapılabilir. Konveyör bantlardan direkt yük üzerine alınıp son noktaya veya üretim hattının bir diğer konveyör bandına iletim sadece A G V'lerle, otomatik yönlendirmeli araçlarla yapılabilir. Burada karanlık fabrikaların giden yolda en önemli unsur otomatik yönlendirmeli araçlar olacaktır.